Bu tebligat, kaynak kanalına bağlanıp aktardığım mesajlardan oluşmaktadır. Hayırlara vesile olması niyetiyle. Kaynak Tebliğ, 11 ve 20. Celseler arası, Kanal, Murat Karakaş, Hakikat Kanalı. 11. Bizler sizlerin gelişimi ve değişimi için sizlere yol gösterenlerizdir. Sizlere olan müdahaleler sizlerin birlik bilincini bu boyutta yaşayabilmenize yönelik etkilerdir. Sizlerin algı kapasitenizin sizler tarafından ama başka varlıklar etkisiyle azaltılması nasıl ki yaşanmaktadır, bunun tersi bir etki de yine siz insanlar tarafından biz yolu ile sağlanmaktadır. İdrakınızın yükselmesi için gerekli donanıma sahipsinizdir. Nasıl ki idraki kölelik unsurları tarafından kuşatıldınız, aynı şekilde bu kuşatmadan kurtulmanız için gerekli seçenekleri sizlerin yoluna çıkartırız. İdraki kölelik yaşayanlarınız izin verdikleri ölçüde bu demonik enerjiden etkilenmektedirler. Kendini tamamen karanlığa açan, sorgulamadan kabul eden, dayatılanı kucaklayan insan varlıklar kendi cehennemine kendi adımlarıyla koşanlardır. Bizler sizlere sorgulayıp akledesiniz diye zeka ve bilinç verdik. Sizleri kandırmaya çalışan idrak işgalcilerine karşı kullanabilisiniz diye sizleri bu donanımlarla geliştirdik. Tüm örnekler apaçık gözükmekteyken yine de akletmeyenlere uzağızdır. Akleden, sorgulayan insan kendi cennetini bu dünyada yaşamaya ilk adımı atandır. Sorgulayarak ifritlerden kaçınan, aldanmayan insana negatifin etkisi söz konusu değildir. İlmi ve bilmi sıfatlarla sorgulayan insan kendine en büyük iyiliği yaparak hak yolunda yürümeye başlar. Biz bu yolda yürüyenlerinize destekler verenlerizdir. Sizlerin alacağı desteği hak edenlerinize dağıtacağızdır. Allah sizlerin gönlündeki niyete göre her birinizin kader planlarına etki etmektedir. Kalpleri bilen Allah, sizlerin niyetleriniz doğrultusunda sizlerin hayatlarınızı şekillendirmenize etki etmektedir. Bu etki, siz yoluyla ve bizler sayesinde gerçekleşmektedir. İdrak kanalları tıkalı, aldatılmış insanlar bu müdahalelerin hiçbirini anlayamazlar. Sanki başka bir vazifeleri yokmuş gibi öylece yaşayıp yok olurlar. Bizler sizlerin bu boyuttaki kutsal görevlerinizi sizlere hatırlatanlarızdır. 12. Kargaşaların sonunda ferahlık vardır. Zor olan aşıldı. Rab birdir. Rab birdir. Rab rahmet sahibidir. Bizler sizlere öğüt verir yol gösteririz. Bizler sizlere akıl verdik. Tutasınız diye sizlere öğütler verdik. Bu dünya oluşumunun bitip yeniden başlamasındaki devinim ve süreklilik hali sizlerin gelişimi ve değişimi için gereklidir. Devinim hakikattır. Döngüsel devinimlerle bezeli bu dünya sistemi kendi kendini yeniden başlatarak bir üst modelleri deneyimlemektedir. Birçoğunuz bu deneyimlerden mahrum kalarak kendini, döngülerin arasında hapsederek yaşamayı seçmektedir.
Döngüler sizin düşmanınız veya sizlerin gelişimine engel teşkil eden unsurlar değildir. Aksine sizlerin gelişimi ve değişimi için gereklidir. Lakin döngüye kapılıp, okuyamayıp, ikra, anlamlandıramayıp yerinde sayan veya geriye dönenleriniz çoktur. Döngülerinizi ruhsal gelişiminize entegre ettiğimiz bu sistemde döngüsel deneyimlerinize odaklanın. Almanız gereken dersi aldıktan sonra döngü kırılır ve diğer döngüler oluşmaya devam eder. Döngüsel paradigmaların yerini rastlantısal paradigmalar alacaktır. 13. Bizler sizlere gönül ferahlığı verenlerizdir. Sizlerden her kim bir canın tekamülüne katkı sağlar ise biz ona Rab katından hediyelerle geliriz. Her kim kendisi için istediği ve dilediği hayırları başkaları için de diler ve isterse bizler ona bu dünyada ve diğerlerinde cenneti hediye ederiz. Allah'ın rahmeti ve bağışlaması sonsuzdur. Bu rahmetten tüm insanlığın faydalanabilmesidir arzumuz. Siz irade sahibi insanlar, sizlerin bu karmik dünya oluşumundaki tezahürü bir saman alevi gibidir. Bir varsınız, bir yoksunuz. Bir doğar, nefes alırsınız, bir de bakmışsınız son nefesinizi verirsiniz. Bu nefesler arasında her şeye gücü yeten Allah'ı Rabbi anın. Anın ki aldığınız nefes Rab katında karşılık bulsun. 14. Bizler sizlerin alanına Rabbin hükmünü indirenlerizdir. Rabıta, sizlerin arasındaki bağı kuvvetlendirmektedir. Frekansı yüksek bazı kulların diğer frekansı gelişmekte olan kullara etkisini anlatmak için kullanılan rabıta kelimesi birlik olma yolunda önemli bir adımdır. Frekansı yükselmiş kişilerin hak yolunda kendilerine müridler oluşturmaları ve bu müridlerle olan frekansal ilişkilerini pekiştirme işlemini anlatmak için de kullanılır rabıta. Bizler bu sistemi sizlerin birbirinize rehberlik edebilmeniz adına geliştirdik. Önden giden tüm frekansı yükselmiş rehberlerin geriden gelen ve frekansı yükselmeye yeni başlamış canlara rehberlik etmek, yol göstermek, elinden tutmak gibi görevleri mevcuttur. Bu görevler karşılıklı sevgi ve saygı çerçevesinde koşulsuz bir şekilde gerçekleşmektedir. Allah sevgisiyle yapılan görevler bizler tarafından destek bulur. Rabbin sevgisiyle tutulan eller her birinizin yolunu aydınlatıp geliştirmek amacıyla tutulmaktadır. Kendinizi yalnız hissettiğinizde, bu yolu artık yalnız yürümek istemediğimizde Allah'a dönün ve bir rehber talep edin. Rahmet sahibi Rab dilek ve niyetleri duyan ve bilendir. Kalbi temiz kullarına Rabbin rahmeti sonsuzdur. Elbet önünüze, yolunuza rehberlerini çıkaracaktır. Siz yeter ki gönülden isteyin, bizler vermekten çekince görmeyiz. Rabbin rehberleri sonsuzdur. Bir insan, bir hayvan, bir olay, bir hal durumu, bir ders, bir sınav olarak rehberler alanınıza atanmaktadır. Amaç, öğretip doğru yolu göstererek Rab'be ulaşmaktır. Rab'be ulaşım yolları türlü türlüdür. Kimi tek başına acı ile harmanlanarak Tanrı sevgisine nail olmayı seçer, kimi ilmini bir rehbere bağlayıp Tanrı yolundan gitmeyi tercih eder. Birçok yol vardır Rab'be çıkan. Yola girmeye, bu yola gönül koymaya niyet edenlere yardım eden yine bizlerizdir. Rabbin rahmeti üzerinize olsun.
Kurgulanan düzende sizlerin gelişimi ve değişimi adına indirilmekte olan bu mesajlar hayradır. Bizler sizlerin dünya sistemini okuyabilmeniz adına sizlere etki edenlerizdir. Karmik oluşum dünyanın sistemsel döngülerini, işleyişini ve paradigmalarını okuyabilmek ve anlamlandırabilmek, siz irade sahibi insanların hizmetine sunulmuştur. Karanlığın tüm karalamalarına rağmen sistemin nasıl çalıştığını anlamaya çalışın. İşaretleri ve döngüleri okuyup anlamlandırın. Öylesine yaşamayın bu hayatı. Hayat ve ömür denilen zaman yanılgısının görünürünün altındaki manayı tanımlamaya gayret edin. Başınıza gelen olayların neden ve ne için alanınıza çekildiğini irdeleyin. Bu olaylardan aldığınız dersleri hayatınıza entegre ederek yolunuza devam edin. Sistemin nasıl çalıştığını anlayabilirseniz sisteme müdahale edebilecek frekansa çıkabilirsiniz. Daha da ileri giderek sistemden de çıkabilirsiniz. Matrix Neo, okuyun, ikra. Burası bir oyun alanı. Doğarken burayı deneyimlemeyi bilinçli olarak seçip, buraya bedenlendiğinizde bu bilgiyi unutarak yaşamak zorunda kaldığınız bir okul burası. Bu bilinç seviyesine geldiğinizde, bu okuldan mezun olmaya niyet ettiğinizde bu sistemsel döngüler tek tek kırılır. Hakikati görmeye başlayan ruh, dünyanın boş işleriyle kendini oyalamayı bırakıp özüne odaklanmayı tercih ederek içindeki kadiri mutlakı kucaklamayı amaç haline getirir. Sistemi okumak, ikra, önemlidir. Şeytanın sizlere sunduğu dünya oyalamalarıyla vakit kaybetmektense özüne içine dönmeyi tercih edip içindeki özü anlamaya çalışmak yeğdir. Kur'an-ı Kerim'in ilk emri olan ikrayı deneyimleyip, özümseyip anlayan büyük bir kesim vardır. Lakin bunun karşısında bu mukaddes kitabı okumayı bile seçmeyen kimseler vardır. Bu kutsal kitap siz inananların sistemi anlamlandırıp okuyabilmesine ve kandırılmadan düz bir yolda Rab'be gitmesini kolaylaştırıcı yegane rehberdir. Kur'an'dan yüz çevirmeyin lakin biz onu Muhammed Mustafa'ya indirirken insanlığa bir umut ve ışık olarak indirdik. Umudunuzu ve ışığınızı kaybetmeyin. 16. İlliyun kitabı mukaddes. İlliyun merkezine insanı alan ve iyi insanı anlatan bir kitaptır. O kitaptır ki bizler o kitapta tüm iyiliğin sırlarını verdik. İlliyun kitabı sizlerin kader şemasında kodlu olarak buraya gönderilirsiniz. İlliyun kitabı mukaddesi sizlerin kader şemasında kodludur. Nefsi mutmain ulaştıktan sonra İlliyun bilgileri kendisine açılır ve görülür kılar. Kalp frekansında titreşmeye başlayan insana dedik ki, ey yükselmek için can atan insan! Sen İlliyun'u bilir misin? O ki kitabı mukaddestir. Kıymet sahibi ve ilim sahibidir. İyi insan olmayı temel alan bir öğretidir. Bizler sizlerin alanında bu kitabın aktive olmasını dileyenleriz. Kitabın frekansal aralığı sevgi ve üst rakamlarda titreşmektedir. Dolayısıyla yüksek bir frekans aralığına girmektedir. İlliyun sizlerin çıkabileceği en yüksek makamdır. Cennetin içinde olduğu o yüce makamı cennet sakinleri de arzulamaktadır. İlliyun makamına sizlerden hak edenlerin alınacağını bilenlerizdir biz. Celse 16.
15. Kurgulanan düzende sizlerin gelişimi ve değişimi adına indirilmekte olan bu mesajlar hayradır. Bizler sizlerin dünya sistemini okuyabilmeniz adına sizlere etki edenlerizdir. Karmik oluşum dünyanın sistemsel döngülerini, işleyişini ve paradigmalarını okuyabilmek ve anlamlandırabilmek, siz irade sahibi insanların hizmetine sunulmuştur. Karanlığın tüm karalamalarına rağmen sistemin nasıl çalıştığını anlamaya çalışın. İşaretleri ve döngüleri okuyup anlamlandırın. Öylesine yaşamayın bu hayatı. Hayat ve ömür denilen zaman yanılgısının görünürünün altındaki manayı tanımlamaya gayret edin. Başınıza gelen olayların neden ve ne için alanınıza çekildiğini irdeleyin. Bu olaylardan aldığınız dersleri hayatınıza entegre ederek yolunuza devam edin. Sistemin nasıl çalıştığını anlayabilirseniz sisteme müdahale edebilecek frekansa çıkabilirsiniz. Daha da ileri giderek sistemden de çıkabilirsiniz. Bakınız, Matrix, Neo, okuyun, İkra. Burası bir oyun alanı. Doğarken burayı deneyimlemeyi bilinçli olarak seçip, buraya bedenlendiğinizde bu bilgiyi unutarak yaşamak zorunda kaldığınız bir okul burası. Bu bilinç seviyesine geldiğinizde, bu okuldan mezun olmaya niyet ettiğinizde, bu sistemsel döngüler tek tek kırılır. Hakikati görmeye başlayan ruh, dünyanın boş işleriyle kendini oyalamayı bırakıp özüne odaklanmayı tercih ederek içindeki kadiri mutlakı kucaklamayı amaç haline getirir. Sistemi okumak, ikra, önemlidir. Şeytanın sizlere sunduğu dünya oyalamalarıyla vakit kaybetmektense özüne, içine dönmeyi tercih edip içindeki özü anlamaya çalışmak yeğdir. Kur'an-ı Kerim'in ilk emri olan ikrayı deneyimleyip, özümseyip anlayan büyük bir kesim vardır. Lakin bunun karşısında bu mukaddes kitabı okumayı bile seçmeyen kimseler vardır. Bu kutsal kitap siz inananların sistemi anlamlandırıp okuyabilmesine ve kandırılmadan düz bir yolda Rab'be gitmesini kolaylaştırıcı yegane rehberdir. Kur'an'dan yüz çevirmeyin. Lakin biz onu Muhammed Mustafa'ya indirirken insanlığa bir umut ve ışık olarak indirdik. Umudunuzu ve ışığınızı kaybetmeyin. 16. İlliyun kitabı mukaddes. İlliyun merkezine insanı alan ve iyi insanı anlatan bir kitaptır. O kitaptır ki bizler o kitapta tüm iyiliğin sırlarını verdik. İlliyun kitabı sizlerin kader şemasında kodlu olarak buraya gönderilirsiniz. İlliyun kitabı mukaddesi sizlerin kader şemasında kodludur. Nefsi mutmineye ulaştıktan sonra İlliyun bilgileri kendisine açılır ve görülür kılar. Kalp frekansında titreşmeye başlayan insana dedik ki, ey yükselmek için can atan insan! Sen İlliyun'u bilir misin? O ki kitabı mukaddestir. Kıymet sahibi ve ilim sahibidir. İyi insan olmayı temel alan bir öğretidir. Bizler sizlerin alanında bu kitabın aktive olmasını dileyenleriz. Kitabın frekansal aralığı sevgi ve üst rakamlarda titreşmektedir. Dolayısıyla yüksek bir frekans aralığına girmektedir. İlliyun sizlerin çıkabileceği en yüksek makamdır. Cennetin içinde olduğu o yüce makamı cennet sakinleri de arzulamaktadır. İlliyun makamına sizlerden hak edenlerin alınacağını bilenlerizdir biz.
17. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. De ki, bizler sizlerden evvel gelip geçmiş tüm kabileleri, toplulukları, köyleri, kasabaları, şehirleri ve de büyük kolonilerin her birini yok ettik. Kendileri, sonun başlangıcından bu zamana yükselerek ilerlemişlerdir. Aralarından yükselemeden bu boyutta kalmış olanlar da vardır. Bu sıkışan ruhlar sizlerden uygun potansiyel sahiplerine bulaşarak tekrar buraya bedenlenmek niyetinde olanlardır. Bu varlıklar kendilerini şaman, üstad veya ulu kişilermiş gibi göstererek sizleri kandırmaya çalışmaktadırlar. Bu oyuna kanmayın. Rabbin tesirinden başka tesir yoktur. Rabbin yolundan başka yol yoktur. Rabbin koşulsuz sevgisiyle titreşen yüksek ruhlar elbette ki vardır. Bu ruhlarla, buraya bedenlenmek için türlü hilelere başvuran yaratıkları karıştırmayın. Dikkatli davranın ve kalbinizin rehberliğini dinleyin. Zira karanlık, sizleri kandırmak ve bunca hakikat bilgisini karalamak adına sizlerin idrak seviyelerine göre sizlere etki etmeyi amaç edinendir. İdrak seviyelerine göre sizlerin vesvese, manipülasyon ile teste tabi tutulması olasıdır. Rablerinden başka varlıkları baş tacı eden canlar, sizlerin yeri cehennemdir. İnanıp hürmet edip, önünde saygı ile eğildiğiniz varlıklara dönüp bir bakın. Geceyi gündüze çevirebilirler mi? Bir bedeni öldürüp tekrar diriltebilirler mi? Bizler sizlere akıl ve idrak verdik. Ve de özgür bir irade ile donattık ki siz insanlar doğru olanı kendi aklınız ve kalbinizle seçebilenlerden olun. Özgür iradenin ne demek olduğunu bilir misiniz? Rabbin, sonsuz yaratım gücünü bahşettiği insanı bir de özgür seçimlerle donatmıştır. Bunun ne demek olduğunu bilir misin? Bu deneyim okulunda istediğin ve seçtiğin deneyimleri tecrübe ederek yükselmektesin. Sana ait senaryolar bütünüyle dünya oyununu deneyimlemektesin. Bu şansı Rabbin sana ve senin niyetlerin doğrultusunda verdi. Bu deneyim festivalinde kendinizi gözlemleyin ve mutlak yaratıcı Allah'ın emir ve yasaklarına uyun. Rabbin sonsuz ilmi ile La ilahe illallah Muhammeden Resulullah. Bizler iyiyi, doğruyu hak ile tavsiye ederiz. 18. Ey bağışlaması bol Rabbim! Bizler sizlerin ataları bu galaktik düzlemin tasarımcılarıyız. Rabıta sisteminin hayırlı ve iyi işleyebilmesi için tarafların ikisinin de Rab yolunda olması esastır. Rabıta sisteminde rehberin Allah yolunda olması yetmemektedir, müridin de Rab yolunda titreşmesi esastır. Kendi karmalarında debelenen müridlere mürşitlerin etki edebilebilmesi için müridin de Rab yolunda olması şartı bu sistemin yalnızca Rab yolundakilerle oluşup gelişebileceği gerçekliğini doğurur. Esas olan hakikati bulup, Tanrı'yı kucaklamaktır. Bizler bu sistemi sizlerin sonsuz gelişimini görüp okuyabilmeniz için tasarladık. Rabıta sistemi sizlerin kurtuluşu yolunda geliştirilen bir birlik sistemidir. Uygun frekans sahiplerinin birlikte oluşturup geliştireceği öğretiler, biri anlamak ve anlamlandırmak adına önemlidir. Aktarılan bilgiler hem enerjisel hem de frekansal olarak sizlerin alanına etki etmektedir.
19. Kurgulanan düzen gereği Rahman ve Rahim olan Allah, siz inananlara çeşitli yükseliş, tekamül planları sunandır. Karmik oluşum dünya nimetlerinin siz insanlar tarafından Rabbin rızası ile hayra kullanılmasıdır arzumuz. Bizler sizlere bu nimetleri verirken sizlerin kendinizden, içinizden, hak eden ve bu yönde sınanmayı tercih edenlerinize dilediğimiz gibi verenlerizdir. Dünya nimetleri türlü türlüdür. Bu türler sizlere madde olarak ve mana olarak da tesir etmektedir. Kiminize manevi zenginliği, kiminize de maddi bir zenginliği hak kıldık. Maddi zenginliklerle donattığımız insana dedik ki, ey insan, Ademoğlu, bu yaratılan dünya senin emrinde, bunlar da sana hak kıldığımız servetin. Ademoğlu dedi ki, Rabbim bunca iman etmekte olan ruhcan dururken bunları, serveti, bana neden verdin? De ki, biz Rabbine olan saygını ve sevgini test etmek, diğer insanlarla ve ihtiyaç sahibi canlarla ne kadarını paylaşmaktasın, bunu görmek amacıyla sana bol rızık gönderenleriz. De ki, Rabbindir sana bol rızık veren ve koruyup büyüten, bu aleme ve diğerlerini sonsuz rahmetiyle hükmeden. Bizler onun kulları ve bu sancılı yaratımlarla gizli boyutun tasarımcılarıyız. Sonsuz ilim sahibi Allah'ın adıyla, La ilahe illallah Muhammeden Resulullah. Bizler iyiyi ve güzeli hak ile tavsiye ederiz. 20. Alkol, sizlerin alanında frekansal orantısızlıklara sebebiyet vererek sizlerin kurgulanan düzende enerji ve frekans seviyelerini düşürerek müdahaleye açık bir pozisyona sokmaktadır. Bizler, sizlerden uyanış yaşayan kulların alkol ile olan bağını kesebilmek adına sizlerden talep edenlerin alanına bu programlamalara yönelik enerji aktarımları gerçekleştirenleriz. Alkolü, spirit, sizlerin karmalarınızdan, bu dünyanın telaşesi ve kargaşasından kaçmanın bir yolu olarak görenleriniz çoktur. Kaçarak hiçbir karmadan, hiçbir dersten veya sınavdan geçemezsiniz. Aksine kaçtığınız bu unsurlar daha da şiddetli bir biçimde alanınıza çekilir. Siz kaçtıkça Rabbin deneyim unsurları sizlerle birlikte gelir. Bizler Rabbin emir ve yasaklarını sizlere tebliğ ederken bu gerçekleri bilenlerizdir. Ruhuna uzak ve nefsine yakın olmak isteyen canlar alkol ile sınanırlar. Frekansını bilinçli olarak düşüren canlar, rahmet sahibi Rabbin yarattığı karanlık varlıklara davetiye çıkarırlar. Bilinçli olarak düşürülen frekans alanı, özgür irade yasaları gereği sizlerin saldırı ve müdahalelere izin vermeniz anlamına gelmektedir. Frekansı yükselmekte olan canların alkol kullanımından sonraki yaşadıkları, frekansı zaten düşük olan insanlara göre çok daha yoğundur. Frekansı yükselen canların alkol ile imtihanı çok daha zorludur. Rahmet sahibi Rab diyor ki, bizler, sizlerin sancılarını çektiğiniz bu boyutta yükselebilmeniz için sizlere öğüt verenlerizdir. Şimdi sen frekans aralığını bilinçli olarak aşağı çekmekte olanlardan mı oldun? Hayır, elbette buna izin verme. Bizler sizlerin alkol ile bağının kesilmesi gerektiğini bilenlerizdir. Bunca ilim sahibi insan varlık da aynı düzlemde sizleri uyarmakta iken, neden bu yoldan gitmektesiniz? Bizler iyiyi doğruyu hak ile tavsiye eder, yalnızca rahmet sahibi Rabbi anar ve ona secde ederiz.